Herkese merhaba. Ben FakeDead ve sonunda Wind Waker'ın yepyeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Öncelikle e, bu hafta benim okul sınavlarım vardı ve bildiğiniz üzere haftaya hafta sonu, yani aslında iki hafta var sayılır yaklaşık, e, üniversite sınavı var ki ondan sonra diğer geri kalanı var, L Y S'ler. Kısacası e, biraz yoğunum. Biraz değil aslında, biraz fazla yoğunum son zamanlarda. O yüzden yeni seriye başlamayı bırakın, bu seriyi çekmek için bile pek zamanım olmadı ne yazık ki. Fakat e, zar zor zaman ayırabildim şu anda. Yani e, iki üç haftalık bir süreç kaldı. Ondan sonra bir süre boş zamanım olacak. Ki e, o zaman ciddi anlamda düzgün serilere başlayıp tabii ki bu oyunu bitireceğiz. Bu oyun benim zaten favori oyunlarımdan. Fakat bu seriyi sevmeyenler var, anlıyorum, tabii ki olabilir. Herkesin seveceği türden bir oyun değil. Fakat e, Minecraft'tır, başka oyunlarda serilere başlayacağız, canlı yayınlar olacak. Fakat sınavlarım bittikten sonra. Evet. E, bunu da söylediğime göre en son ne yapıyorduk? Haritamızda işaretli olan üç tane bölge var. Oraya doğru gideceğiz. Yanlış hatırlamıyorsam ve rüzgarı bu tarafa doğru çevirmem lazım. Yani dediğim gibi e, sık video gelmiyor. Şu anda sadece bu seri geliyor. Çünkü e, bu seriyi çekmek benim için oldukça kolay ve hızlı. Dolayısıyla çok fazla zamanımı almıyor ki şu anda en çok sorun yaşadığım şey zaman. Yani Minecraft serisi e, kısacası bütün sınavların bitene kadar başlayamaz. Çünkü mod paket hazırlamam lazım, işte server hazırlamam lazım, daha sonra şeyler var. Ee, onları yaptıktan sonra oynayacak insan toplamak var, ne bileyim bir sürü işi var onun. Dolayısıyla şimdilik bir süre daha idare edin demek istiyorum. Bir süre daha. Ah. Açıklamayı da yaptığıma göre artık ilerleyebilirim. Evet. Ayrıca çok uzun süredir e, kanalda olmasını istediğiniz bir oyun e, gelecek. O oyunun videosunu çekmekten her zaman kaçınmaya çalışmıştım açıkçası. Fakat e, yaptım bile. Şu an e, direkt böyle konuştuğum bir video değil. Sadece e, güzel anları derlediğim bir video olduğu için düzenlemem zamanımı alacak. Çünkü elimde muhtemelen altı yedi saatlik bir çekimden sadece ee, ne kadar video çıkar? beş dakikalık, altı dakikalık bir şey falan çıkar herhalde. Onları düzenlemem gerekiyor.
Yani. Ee, şurada bir hortum var. Bakalım neymiş. Oo. Ha. Ee, tanrılardan korkmayan aptal yaratık. Daha doğrusu şey canlı. Diyor ve bize saldırmaya başlıyor. Bumerang atabiliyor muyum ona? Bumerangımın etkisi yok. Bu da demek oluyor ki e, ona en ufak bir hasar veremeden beni uçuracak. Evet. Eğer bu arkadaşı bizi biraz önce e, nereye götürdü ya bu bizi? Fırlatan arkadaşı yenebilirsek bize çok güzel bir özellik veriyor. Bize iyi misin diye soruyor. İyiyim tabii ki. Görünüşe göre e, işte rüzgarların tanrısı Cyclos insanlara karşı biraz kötü davranıyor. İnsanları fazla sevmiyor. E, bundan sonra denizde gördüğün hortumlara yakalanmamaya çalışsan iyi edersin. Aa, keşke o hortumları e, gücünü kullanmanın bir yolunu bulabilseydik. Denizde çok daha kolay e, seyahat edebilirdik diyor. Ama henüz e, uzaktaki uzak mesafedeki şeyleri vuracak bir eşyaya sahip değilsin. Eğer sahip olsaydın ve öyle bir güce öyle bir güce sahip olabilirdin. Aklında bulunsun diyor. Biliyorum, onu tahmin edebildim. Nereye geldik şimdi biz? Ha, yaklaştık gitmemiz gereken yere. Çok iyi. Yani benim yararıma oldu biraz olan, biraz önce olan şey. Fakat bu de, e, deniz kabuğu şeklinde adada ne olup bittiğine bakmak istiyorum. Belki bir şeyler vardır önemli. Kim bilir? Ee, bir dakika bir. Eh, tamam. Şunları alalım, bir bakayım ne yazmışlar. Bir postamız var anlaşılan. Good evening. Bir tane varmış mektup. İşte mektubunuz. Bakalım. Seni e, bu mektupla rahatsız ettiğim için özür dilerim. Eğer e, bu yazdıklarım seni ilgilendirmiyorsa lütfen e, hiç düşünmeden bu mektubu at. Ama bu senin büyük şansın. E, boş bir şişeye, e, cana veya hani şu maksimum canımızı artırdığımız eşya var ya, ona veya hazine haritasına mı ihtiyacın var? Müthiş fiyatlarımız var. Hepsinden sadece bir taneye sahibiz. Eğer ilgileniyorsan e, Rockspire Island'ın yakınındaki e, marketimize gel. Ve bu market bizim şu yemleri aldığımız gibi geminin üstünde bulunan bir marketmiş. İlk gelen alır. E, size şey yapmak, sizi görmeye sabırsızlanıyorum. Konuşamadım.
Bu mektubu okumak için zaman ayıranlar lütfen teşekkürlerimi kabul edin. Falan filan diyor. Ve bir tane de para göndermişler. Ne kadar cömertsiniz. Ve o şişeyi istiyorum ben gerçekten. Bu e, elektrikli. Elektriğini yaymaya başladıktan sonra bu arkadaşa kılıçla vuramıyorum. Fakat artık bumerangım olduğuna göre şöyle bumerangla sersemletip öldürebilirim. Yani daha önceden bununla karşılaşsaydık öldüremezdik mesela. Ama artık ee, yani daha iyi, daha rahat, daha rahat, daha rahat. Henüz burayı açmamızın bir yolu yok sanırım. Bombamız işe yarar mı? Emin değilim. Anlamanın tek bir yolu var. Yakmamız gerekir sanırım. Yo, açıldı. Süper. Hadi girelim içeri bakalım. Bombayı artık aldığımız için çok daha fazla yerlere gidebiliyoruz ki burayı da keşfettik. Yeni bir... Oo. Yeni bir peri yeri bulduk. Ve hep buraları bulduğumuzda ne yaptığımızı herkes biliyor değil mi? Ee, biliyor olmasınız lazım. Şuraya geçelim ve bir selfie daha. Şöyle döndürelim. Ee, güzel bir surat ifadesi. Evet, lütfen kaydet. Tamam. Anımızı çektiğimize göre artık buranın şeyi neymiş bakalım. Umarım bize özel bir şeyler verir. Böyle rastgele bir peri şey değildir. Selam. Genç rüzgarların e, uyarıcısı. Uyarıcısı mı denir artık? Tam olarak ne diyeceğime emin değilim onun Türkçesinde. E, sana görevinde yardım etmeme izin ver. Diyor ve lütfen güzel bir şey ver. Phew. Aa, artık daha fazla bomba taşıyabiliyoruz. altmış tane bomba taşıyabiliyoruz aynı anda. Wow. Ayrıca e, işte bu çeşmedeki periler senin e, yaralarını iyileştirir. Yaralandığın zaman buraya gel ve kendini yenile diyor bize. Ee, bizim zaten bir tane şişede perimiz var. Hemen şöyle göstereyim ben. Tutunca size de gözüküyor. Hemen bir tane perimiz var. Bakın burada. Bir tane de çorbamız var. Bu çorba da e, vuruş gücümüzü iki katına çıkarıyor. Yani başka da şişem yok zaten. Şu anda buradakileri almam veya kullanmam için hiçbir neden yok. Fakat e, rastgele gördüğümüz bir adaya baktığım için artık iki kat daha fazla bomba taşıyabiliyoruz. Kesinlikle yararı olacak ileride. İyi bir şey başardık. Gizli bir şey daha bularak.
Şurada balık da var. Ee, balıktan bu adanın haritasını da alalım. Sonradan yolumuza devam ederiz. Ee, yemi takayım ben hemen. Ee, yem. Şöyle bir takalım. Tamam, yemimize taktık. Hemen gemimize atlayıp pişt pişt balık balık balık. Gel bakalım. Bu adada zaten e, perileri bulduk. Yani bu balığın bize verebileceği çok önemli bir bilgi yok ama haritamızı tamamlamış olacağız. Evet evet duydum. E, bu adanın haritasını mı istiyorsun? Falan filan. Biliyorsunuz artık başta hep aynı konuşmaları yapıyorlar. Haritayı bayağı tamamladık aslında değil mi? Gördünüz siz de biraz önce. Ee, internetten baktım, ne yazık ki e, size haritayı ekranda göstermemin pek bir yolu yok şu anda. Yani ne yazık ki siz haritayı göremeyeceksiniz böyle anlar dışında. Bir dakika, Outset Island'da. Ha. Siyah toprağın, yani siyah çamurun altında bir hazine varmış. Orayı kazmayı dene diyor. Neyle kazacağız ki? Ha evet. Ne? Hiç, kazacak hiçbir şeyin yok mu? Ee, bir hayvanı falan kullanmanı tavsiye ederim. Ee, zeki çalış. Ee, çok değil diyor. Bu ada hakkında bilgi vermedi ama Outset Island'da siyah bir toprağın altında bir hazine varmış. Siyah toprak ne anlama geldiğini en ufak fikrim yok şimdilik ama eminim anlarız. Bilmeden aşağı atladım. Yani köpek balığı sandım o balığı. Ve müziğimiz de başladı işte. Bu bize gitmemiz gerektiği anlamına geldiğini söylüyor. Şimdi gidelim o zaman. Nereye doğru gidiyoruz? Şuraya doğru. Buranın haritasını aldığımıza göre asıl gitmemiz gereken yerde tam olarak burada. Çok yakın, o yüzden sardırma gibi bir ihtiyaç duymuyorum. Hemen şu karşımızda, giderken de para da kazanırız. Hemen şuradan. Boom. Oo. Bu, aa, bu yaratıklar tarafından korunan adaya doğru gidiyoruz değil mi şu an? Evet. Hmm. Evet, tamam. Bunların hepsini hiçbirine kafa atmadan geçersem çok mutlu olacağım. Bakalım bir şey başarabiliyor muyuz? Şuradaki adaya çıkmam gerekiyor. Evet. Ah, tamam. Biraz canımızı azalttı. Önemli değil. Canımızı doldurmak için yanımızda bolca eşya var. Şuraya ulaşmamız yeterli. Şu arkadaş bize şey yapmadı. Tamam. Hadi gidelim.
Pekala, gitmemiz gereken yer burası diye gösteriyor haritada ve buraya adalardan topladığımız bir şey koyacağız. Hatırladınız mı bunları topladığımız eski bölümlerden? Bunları buralara yerleştiriyoruz ve birincisini yerleştirdik şu anda. E, Nairu'nun in, e, incisini yerleştirdik. İki tane kaldı. Tamam, diğer ikisine de gideceğiz ve şu yaratıklar çok korkunç. Vurabiliyor muyum? Bumerang'ın menziline bak, vay be. Bir geri gelsin hemen. Ölmedi mi o? Oo, karaya çıktı. Ne yapıyor bu? Ne? Ee, karanın içine girebildiklerini hiç bilmiyordum. Ha, iki vuruşta öldürebiliyorum aslında ama biraz önce bug'a mı girdi o? Adanın içine girmemesi lazım o yaratıkların. Sen de öl. Ee... <laughs> Za. Vurdum. Tamam. Ee, bunları şu anda rahat bir şekilde öldürebileceğimi hiç sanmıyorum. Çünkü kaçıyorlar, hemen bir şeyler yapıyorlar. Çok gıcık yaratıklar. Hadi biz hemen sıradaki e, bölgeye doğru yola koyulalım. Hemen burada. Şu taraflarda. Bizi artık takip ettiklerini sanmıyorum. Aynen öyle. Pekala, birazcık yolumuz var ama fazla değil. altmış tane bombamız da olmuş. Wow. Yani sadece bomba çantasını verdi zannettim ben. Fakat bombalarımız da şu an altmış tane. Süper. Yani eğer bize sorun çıkartan bir şey olursa artık e, gemide giderken direkt şöyle yapıp e, onlara bomba fırlatabiliriz. Biraz önceki bize saldıran şeyleri öldürebilirdim yani muhtemelen. Üstlerine bomba atarak ama artık çok geç. Ne yazık ki. Buradan direkt olarak şuraya gidiyoruz. Yakında ufukta gözükmesi lazım gideceğimiz adanın. Şu sol taraftaki olduğunu sanmıyorum. Orası biraz fazla yanda kalıyor. Orası değil herhalde. Hiçbir yaratık saldırmadı denizde. İlginç.
<clears throat> Şu an tam karşımızda olması lazım. Buralarda bir yerde. Orası değil ya. Sol taraftaki yer değil ha. Eminim orası olmadığına. Belki çok küçük olduğu için hala göremiyoruzdur. Belki de. Bakayım, oranın haritasını zaten almışız. Evet, çok küçük bir ada, o yüzden göremiyoruz. Şu an görebiliyorum ben haritadan. Tam karşımızda göründü bakın. Küçük olduğundan dolayı. Şurada bir şey var, hemen onu da alalım. Hazır buraya kadar. Ups, yanlış tuş. Ups. Şöyle oraya doğru yaklaşalım. Tam olarak buradaydı. Bakalım ne çıkacak. Hop. Ta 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 ta. Ta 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 ta. elli rupi. Wow. Zenginiz. Şu şişe ve can almak için bizi davet eden bir tane mektup vardı ya, ona gidelim. Çünkü e, parayı mantıklı bir yerlerde harcamak istiyorum. Ki harcayabiliriz şu anda. Ciddi anlamda. Ve yine hava karardı buraya yaklaşınca tabii ki. Niye olmasın? Ee, o ne? Onun olduğunu bilmiyorum. Bakarız şunu yerleştirdikten sonra. Pekala. Buranın haritası zaten bizde var. O yüzden o zıplayan balık umrumuzda değil. Şura. Üçüncüsünü, üçüncüsünü diyorum. İkincisini yerleştirelim. Hop. Ve Farore'nin incisini yerleştirdik. Sadece bir tane kaldı. Çok iyi. Şimdi şurada gezen şey ne diye merak ediyorum ben. Hey. Selam. Ee, merhaba. Ha. İlginç. Onlar düşman mı? Pek düşmana da benzemiyorlar. Ben bir e, gemimle onların yanına gideyim. Anlaşılan buradan pek yaklaşamıyorum onlara. Merak ettim ne olduklarını. İlk defa görüyorum onları. Bir gidelim bakalım neyin nesilermiş. Geliyorum. Hey. Selam. Ya. E, gemin gayet güzelmiş dostum. Sen de deniz e, altında bir e, şey hazine arıyor olmalısın değil mi?
Bizden hiç alamazsın dostum. Asla olmaz. Ee, sana bir soru sorayım. Kim ee, balık olmayan bir okyanusta gezinir? Sana kim olduğunu söyleyeyim. Sadece korsanlar, yaratıklar ve bizim gibi hazine avcıları. Belki de adını duymadığın diğer kişiler. Ee, bütün zayıf evine asla, evinden asla çıkmayan kişilerin yanında senin gibi e, küçük bir insanı burada gördüğüme şaşırdım. Stilini sevdim dostum. Seni sanki bütün hayatım boyunca tanımışım gibi hissediyorum. Ee, bir hazine avcısının diğerine, yani şeyine saygısı için sana bunu veriyorum. Eğer bir e, hazine bulacaksan kesinlikle buna ihtiyacın olacak. Hadi al. Ee, hayır cevap olarak kabul etmiyorum. Sadece al. Ha, bir tane. Yani bunun ne olduğuna bakarız daha sonra. İşte Wii U Gamepad'inden e, şeye bak falan filan. Nasıl kullandığını biliyorum bunları. Hadi bay bay. Pekala küçük e, hazine dostum. Mutlu avlar. İyi şanslar diyor. Neyse. Bunun bize haritasını verdiği yer neresi acaba? Bir bakayım. Ha. Ee, aa, şu an olduğumuz adada aslında. Tam olarak şurada. Aa, hayır, sen de bir daha konuşma istemedim. Aa, hayır, git başımdan. Git. Aa. Şş, sus. Lütfen sus. Hah, bye. Bye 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 bye. Tamam. Şimdi tam olarak buralarda. Burada. Şu an tam üstünde duruyorum ve bum. Haha. Bakalım o kadar konuştuğumuza değecek mi? Bu garip insanlarla. iki yüz rupi. Wow. Kesinlikle değdi. Vay. Vay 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 vay. Hadi rüzgarın yönünü değiştirelim. Bu tarafa gitmemiz gerekiyor çünkü. Boom. Ee, ne tarafa doğru daha mantıklı olur? Bu tarafa doğru. Boom. Ve gidiyoruz. Parayı kırıyoruz ya. Çok iyi.
Ee, bu defaki biraz daha uzak sayılır diğerine kıyasla sanırım. Aslında aynı uzakta sayılır. Direkt bir üçgene koyuyoruz bunları. Illuminati olaraktan. Tamam, bu hazineyi aldık. Başka hangi hazine şeylerimiz var? Bir tane daha hazine yerimiz var ama onun hangi ada olduğunu bilmiyorum. Bizde haritası olan hiçbir ada bu hazine haritasındakine benzemiyor. Bir tane bulamadığımız hazine haritamız var yani şu an. Onu da e, haritamızı, kendi deniz haritamızı tamamladıkça nerede olduğunu anlayabilirim. Şu anda öğrendiğimiz bir yerde değil. Orası. Etrafta balık görüyorsak bu bölgeleri bilmiyoruz. Öğrenebiliriz. Şurada bir tane daha deniz kabuğu var. Bu daha önce gittiğimiz olduğunu hiç sanmıyorum. Hadi buraya da bir bakalım. Hem balıkla da bir görüşürüz. Balık amcamızla. Hemen yem takayım. Ee, balık bey. Pişt, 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 pişt. Gel gel gel. Ye bakalım. Evet, işte bize haritayı verecek. Siz de gördünüz biraz önce haritayı. Küçük bir saniyene de olsa. Ha, Windfall Island'da her gece bir e, açık artırma oluyormuş. Hah. Benim hani şu kendimize daha iyi yelken almak, daha hızlı giden gemi sağ, yani yelken gemimizin daha hızlı gitmesini sağlıyor ve yelkeni nereden alacağım hakkında en ufak fikrim yoktu. Şu an o bize onu söylüyor. Windfall Island'daymış bu. İsmini unutmamam lazım. Her gece insanlar orada toplanıyor ve e, paralarını harcayarak bir şeyler alıyorlarmış. Açık artırmalar kimin daha fazla para vereceğine göre değişiyor işte. Bizim zaten şu an bolca paramız var. Oradan istediğimizi alabiliriz. Evet. Bize bu önemli bilgiyi verdiğin için çok teşekkürler sevgili balık. Yakında çok daha hızlı giden bir gemimiz olabilir o zaman. Bu bizim bir numaralı önceliğimiz olmalı. Çünkü yani oyunun çoğu kısmı denizde giderken geçiyor. Fark etmişsinizdir ki daha hızlı gitmeye hiç hayır demem. Ayrıca müthiş bir özelliği de var. Elimize e, şu asamızı almadan rüzgarın yönünü de değiştirebiliyoruz direkt olarak. Yani bu müthiş bir şey bence. İşlemimizi oldukça hızlandırır. Burada bir dostumuz var. Merhaba kılıç ustası. Seni bir süredir görmemiştim. Nasılsın? Buraya büyük deko ağacının e, tohumunu ekmek için geldim. Ama baksana. E, genellikle bunlar çok güzel bir şekilde yar-, e, yayılır etrafa. Nasıl dikersen, nereye dikersen dik. Fakat bir nedenden dolayı bu çürümeye başladı.
Hmm. Umarım e, diktiğimiz bütün tohumlar bu şekilde ölmez. Ne yapacağız? Eğer e, bunları geri sağlığına kavuşturamazsak orman asla yayılmayacak ve büyük deku ağacı yavaşça ölecek. Eğer Forest Haven'dan biraz suyu bu ağacın üstüne dökebilirsek belki kurtulur diyor kısacası. Forest Haven'a gidip bana biraz su getirebilir misin diyor. Çok uzak ya orası. Belki daha sonra. Şu an çok uzak. Yine bir mektubumuz var anlaşılan. Bir okuyabilirsem. Niye okuyamıyorum? Hı. İyi akşamlar. Bir mektubunuz var. Nasılsın? Ee, yeterince çorban var mı? Şu an neredesin? Aç mısın? Ee, e, falan filan falan filan. Büyük annemiz bize biraz para göndermiş, yirmi rupi. Ki bizim zengin olduğumuzu bilmiyor. Biz burada parayı kırıyoruz ama. Aa, yine şunlardan geldi. Bu büyük kayayı da şeyle kırabiliyor muyuz acaba? Onu merak ediyorum, bombayla. Ya daha iyi bombaya ihtiyacımız olacak ya da kayayı kaldırıp atmamız gerekecek ki henüz o kadar güçlü değiliz tahmin edebileceğiniz üzere. Baksanıza şunu bile zar zor kaldırıyorum. Yani. Bir bakalım bunu bombamız kırabiliyor mu? Kıramazsa buraya daha sonra tekrar gelmem gerekecek. Hadi deneyelim. Umarım kırıyordur. Evet, kırıyor. Bakalım burada neler varmış. Bir sürü gizli yer bulduk bu oyun. Çok iyi. Ya daha doğrusu bu bölüm. Oyun değil. Yeni bir tane daha. Bu defa selfie çekmeyeceğim. <laughs> Bir eşlik olsun. Selam. Sana görevinde yardım etmeme izin ver. Ne vereceksin? Güzel bir şeyler lütfen. doksan dokuz bomba taşıyabiliyoruz. Wow. Tamam, biliyoruz geri kalanını. Ve evet, artık doksan dokuz tane bombamız var. Yippee. Yay.